Evet, dönmeyeceğiz ki.
Yücel her açıdan var.
Doğru.
Yücel şöyle bir düşün. yirmi altı kameradan bahsediyoruz. Yani on üçü bu tarafta diyelim. Çok anlamayız ama on üçü de o tarafta. O taraftakiler bile maç bu tarafta oynanıyorsa yine burayı çekmekle mükellefler.
Doğru.
Öyle bir dünya yok. Yok biz bekleyelim. Bizim alanımıza girince değil. Herkes burayı çekiyor. Anlatabiliyor muyum? Burayı çektiği için de ne yazık ki beIN Sport niye bunu yapmış? Neden bunu yaptı? Ee, yani
Senin dediğin gibi kral, yani burada e, büyük olaylara, büyük olaylara e, sebebiyet vermemek için yapılmış.
adını koyamıyorum. Sebebiyet vermemek, devam etmemek için.
Evet.
Çünkü bir hafta evvel e, hakem olayları var.
Hakem olayları var.
E, hakikaten çirkin, yanlış, gereksiz. Türk futbolu adına e, bunlar yakışık alır şeyler değil. E, hep diyoruz ki Türk futbolu e, marka değeri çok yükselsin. Hani yükselecek? Nasıl yükselecek?
Evet.
Bu e, şeyle Mehmet Büyükekşi ile değişmez, düzelmez. Ben buradan diyorum ki yeter diyorum. Mehmet Büyükekşi, çık git futboldan, çık git. İstemiyoruz seni. Ama ben sen bana geç dün bir şey yolladın. E, ismini vermeyeceğim bir e, şey, e, yorumcu. E, başkanların toplantısında e, aynı zamanda Ali Koç'un da olduğu, aynı zamanda e, Spor Bakanı'nın da olduğu, aynı zamanda Mehmet Büyükekşi'nin de olduğu e, konuşmada, geçen hafta toplantılar biliyorsun.
Evet.
E, onun öncesinde e, bakanımız diyor ki Mehmet Büyükekşi'yi istemeyenler el kaldırsın diyor. Arkadaşlar yirmi kulüpten kaç kişi el kaldırdı biliyor musunuz?
Bir tek İstanbulspor.
Bir tek İstanbulspor el kaldırdı.
Ecmel Başkan.
Vallahi helal olsun. Vallahi billahi helal olsun.
Başka da kimse yok.
Yanıkla, yanaklarından öpüyorum. Dışarıda yirmi tanesi gitmesini istiyor ama içeriye girince bir tanesi kabul ediyor. Hani Ali Koç istemiyordu? Hani Beşiktaş istemiyordu? O kadar çok sayacağım kulüp var ki. Ne oldu arkadaşlar? Diliniz mi tutuldu? Neden korkuyorsunuz? Neden çekiliyorsunuz? Sizi içeri mi atacaklar arkadaşlar ya? Ya düşünce özgürlüğü var ya. Ya kabul etmediğiniz, saygı duymadığınız, arkasından bol bol salladığınız Mehmet Büyükekşi ben de sallıyorum. Sallamaya da devam edeceğim.
Sen, sen söylüyorsun kral.
He?
Ama sen nasıl sallamayacaksın? Avrupa gol kralını, Türkiye'nin gol kralını tanımayan bir Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı ne diyeceksin kral? Sen ilk önce söyledin bunu. Senden sonra diğerlerini tanımamış onlar başladı. Bizim medyada da böyle bir durum var.
He. Söyleyen yok, söyleyebilen yok.
Ha başla.
Bir söyleyebilenlerin içindeyim.
Sen yok, ilk söyleyen sensin.
Bak ne, ne olmuş?
Senden sonra.
Ee, Ankaragücü Başkanı şeye de yumruk atmış. Neydi onun ismi bizim?
Hikmet Karaman.
Hikmet Karaman'a.
Hı?
Ne zaman yumruktan sonra kendisi söylüyor. Ya Hikmet Hocam niye söyleyemiyorsun? Neden korkuyorsun? Yapma hocam ya. Ben yakıştıramadım.
Ne yaşadıysam söylemekle mükellefim. Onlar bana ait.
Evet.
Ama Mehmet Büyükekşi de bırak git kardeşim. Git işinin başına git. Geldin.
E kral ama kimse iste, istemiyor. E, kimse bir şey demiyor. E, bu nasıl periz?
Diyemiyor.
Bu ne lahana turşusu yani?
Diyemiyorlar Yücel. Ne yapayım?
E, yani yok yok estağfurullah yok.
Ben mi buranın bekçisiyim? Bana ne? Ben mi buranın delisiyim? Bana ne?
Aynen. Aynen.
Bana ne? Görev mi veriyorlar?
Üç numara gelsin İsmet.
Biz çünkü biz çünkü e, hiçbir şey yapmadık bu Türkiye'de.
Sen ayakkabıcı değilsin, ondan almıyorlar seni.
Evet, ben ayakkabıcı değilim ama benim ayakkabılarım var çok kıymetli.
Ayakkabıcı olmalı. Heh.